Bu videomuzda belirli integrale giriş yapacağız. Belirli integral artık bir integral sembolünün altında ve üstünde iki tane sayı olacak. Bu alttaki sayıya alt sınır, B'ye üst sınır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar integralin alt sınırı ve üst sınırı var. O yüzden adı belirli integral. Peki çok zor bir durumum var? Hayır. Biz normal bildiğimiz şekilde fonksiyonun integralini alacağız. Ardından önce üst sınırı sonra alt sınırı koyup çıkartacağız. Olayın özü şu en son yuvarlak içine aldığım kısım arkadaşlar. Gelelim bunu örnekle inceleyelim. Fonksiyonumuzun önce integralini alıyoruz arkadaşlar. Yani altı x üzeri üç bölü üç eksi dört x üzeri iki bölü iki. Burada güzel yanı arkadaşlar artık o c denilen ifade yok. Çünkü c'ler çıkarıldığında sıfırlanacak. Sadeleştirmesini yapayım. Evet, integralini bulduk arkadaşlar. iki çarpı x üzeri üç eksi iki çarpı x üzeri iki. Sınırlarımızı koyalım arkadaşlar. Nereden nereye? Eksi birden ikiye. Bundan sonrası arkadaşlar önce üst sınır, unutmayın sırası önemli. Önce üst sınırı koyacağız. iki çarpı iki üzeri üç eksi iki çarpı iki üzeri iki. Eksi, unutmayın arada her zaman eksi olacak. İkinci sınırımız yani alt sınırımızı koyuyoruz fonksiyonda. iki eksi birin kübü. İşte olay bu arkadaşlar. Şu işlemleri yaparsak sekiz çarpı iki on altı eksi sekiz. Şurası eksi iki eksi iki. Yani sekiz artı dört, o da kaç çıkacak? on iki. Arkadaşlar özetlersek yaptığımız şey basit. İntegralini al. Önce üstteki sayıyı koy, sonra alttaki sayıyı koy, çıkart.
Şimdi örneklere devam edeceğim arkadaşlar. Örnekler e, hem belirli integralde biraz daha el alışkanlığı olsun hem de daha önceki videoların biraz tekrarı olsun diye. Örnek ikide mesela bunu çok sık yaptık. Normalde değişken değiştirmeydi ama biz bunun gayet pratik, basit bir yöntemini biliyoruz. bir bölü üç x artı birin integrali ln üç x artı bir mutlak değer içinde bölü içinin türevi üç. Belirli integral olduğu için arkadaşlar artık o mutlak değerin önemi daha fazla. birden ikiye kadar. Arkadaşlar burada ben kolaylık olsun diye o çarpım halindeki sabiti paranteze alıyorum. Sonuç olarak her ikisinde de bölü üç gelecekti. Önce ikiyi koyuyorum. Ln yedi. Sonra bir değerini koyarsak ln dört. Normalde cevabı bulduk ama büyük ihtimalle şıklarda logaritmanın kuralından ln yedi bölü dört şeklinde vereceklerdir. Evet, seri halde devam edelim. Zaten bildiğimiz şeyler arkadaşlar. Örnek üç ise arkadaşlar benim gayet sevdiğim ve sınavlarda çıkma ihtimali yüksek olan bir soru. Çünkü iki tane basit bilgi tek bir soruda. Hem integral almayı biliyor mu öğrenci hem de çarpanları ayırma yapabiliyor mu? Bakalım yapabiliyor muymuşuz? Önce integral alalım. Direkt alıyorum bu sefer. iki x kare eksi x. Nereden nereye? A'dan B'ye. Eşittir kaç? on iki. Peki arkadaşlar önce üst değeri koyalım. iki b kare eksi b. Parantez içine koydum. Sonra a değerini koyalım. iki a kare eksi a. on iki mi oldu? Arkadaşlar eksiyi içeri dağıtıp iki b kare eksi iki a kareyi eksi b artı a'yı on ikiye eşitlikten sonra artık çarpanlara ayırmaya girebiliriz. Bu iki parantezinde b kare eksi a kare ki iki kare farkı nerede görsek açarız. iki çarpı b eksi a b artı a. Eksi parantezine alıyorum. Soldaki gibi olsun diye b eksi a eşittir on iki. B eksi a parantezinde arkadaşlar iki b iki a olacak. ikiyi tekrar çarpayım. Eksi, bunu da gösterelim. Burada bir şey kalmadığı için bir kalacak.
Eksi bir eşittir on iki. Evet arkadaşlar, şu ana kadar integral yapabileceğim işlem buydu. Çarpanlar ayırmayı da kullandım. Burada bize bir bilgi daha vermişler. A eksi B'nin dört, eksi dört olması. Ne tesadüf ki bizde de ne var? B eksi A var. Yani A eksi B eksi dört ise B eksi A dört mü olacak? on iki ile sadeleşti üç. Eksi biri de öbür tarafa atarsak iki B artı iki A eşittir dört. Hatta tüm ifadeleri ikiye böleceğim. B artı A eşittir iki. Arkadaşlar B artı A'yı bulduk. Keşke onu sorsaydı. Ama A ile B'nin çarpımını sormuş. O zaman şu ilk verilen bilgiyi tekrar yazıyorum. A eksi B'nin eksi dört olması. Topluyorum. iki A eksi iki, A eksi bir. A eksi bir ise yukarıdaki herhangi bir denkleme, ki üstteki denklem hoşuma gitti, yerine koyarsak B eksi bir, iki, B'yi de kaç bulacağız? üç. Evet, en zor kısma geldik şimdi arkadaşlar. A çarpı B'yi sormuştu. Eksi bir ile üçün çarpımı eksi üç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha önce çıkmış bir sınav sorusunun benzeridir zaten. Bu tarz sorular karşınıza gelme ihtimali yüksek. Aklınızda bulunsun.